Bir düşünsenize, yapay zeka kararlarımızı şekillendirirken, genetik mühendisliği hayatın kendisini yeniden tasarlarken ve gezegenimiz iklim kriziyle mücadele ederken, binlerce yıllık dinlerin bize söyleyebileceği ne var? İşte bugün bu devasa sorunun izini süreceğiz. Yani asıl mesele şu: Orta Çağ'daki toplumları düzenlemek için yazılmış kutsal metinler, bugün karşılaştığımız ve o zamanlar hayal bile edilemeyen yapay zeka gibi sorunlar karşısında bize gerçekten bir yol haritası sunabilir mi? Bu karmaşık soruyu anlamak için yazar bize ilginç bir yol öneriyor. Diyor ki, gelin sorunları üçe ayıralım. Önce dinin teknik ve siyasi konularda artık neden pek de etkili olmadığını göreceğiz ama iş kimlik meselelerine geldiğinde işte orada din sadece bir çözüm değil, aynı zamanda sorunun ta kendisi haline geliveriyor. İlk olarak şu teknik sorunlardan başlayalım. Yazarın iddiası burada çok net. Bilim, bir zamanlar tamamen dine ait olan bir kaleyi, tabiri caizse fethetmiş durumda. Bu değişimi görmek için çok basit bir örnek yeterli. Kuraklık. Eskiden ne yapardık? Toplanıp yağmur duasını çıkardık. Peki ya bugün? Bugün kuraklığa dayanıklı G D O'lu tohumlar geliştiren genetikçilere, kimyagerlere güveniyoruz. Yani pratik çözümler için artık bambaşka bir kapıyı çalıyoruz. Bilimin kapısını. Ve bu değişim sadece tarımla da sınırlı değil. Tıptan akıl sağlığına, hatta hava tahminine kadar her alanda geçerli. Yazarın ifadesi çok çarpıcı. Üfürükçülüğün yerini nöroloji, cin çıkarmanın yerini ise proza kaldı. Artık bu alanlar neredeyse tamamen bilimin hakimiyetinde. Yazarın bu konudaki tespiti gerçekten çok keskin. Bilim insanları daha iyi ilaçlar üretirken, rahipler sadece daha iyi bahaneler uyduruyor. Bilimin gücü ne biliyor musunuz? Yanıldığını kabul edip yeni bir yol denemesinden geliyor. İşte bu yüzden somut, teknik sorunlarda bilim sürekli ilerlerken dinin otoritesi zayıflıyor. Peki işin içine siyaset ve ekonomi girdiğinde ne oluyor? Hmm, orada durum biraz daha karışık gibi duruyor, değil mi? Ama bakalım gerçekten öyle mi? Yazar burada çok ama çok ince bir ayrım yapıyor. Diyor ki günümüz liderleri ekonomi politikalarını belirlerken aslında Kur'an'a ya da İncil'e değil, Marx'a, Hayek'e yani modern ekonomistlere bakıyorlar. Ama bu modern politikaları halka kabul ettirmek için onlara ilahi bir meşruiyet kazandırmak adına kutsal metinleri bir kılıf olarak kullanıyorlar. Yani bilgi laik kaynaklardan, otorite ise dinden geliyor. Sonuçta ortaya çok ilginç bir tablo çıkıyor. Şii İran, Yahudi İsrail ve Hristiyan Amerika'nın ekonomi politikaları özünde birbirine şaşırtıcı derecede benziyor. Yazarın harika bir benzetmesi var. Hepsi aslında aynı modern ekonomi tapınağında ibadet ediyor. Sadece çatılarına kendi sembollerini hilal, haç ya da Davut yıldızı koyuyorlar.
Yazar geleceğe dair kışkırtıcı bir senaryo da sunuyor. Düşünün, yıl iki bin yetmiş. Bir grup dindar Hristiyan, İncil'den ayetler göstererek devasa benzinli araç kullanmanın Tanrı'nın bir lütfu olduğunu savunabilir. Başka bir grup ise yine aynı kitaptan alıntılarla elektrikli arabaların gezegeni korumanın kutsal bir görev olduğunu söyleyebilir. Yani asıl tartışma teknoloji ve politika üzerine olacak, din ise bu tartışmada sadece tarafları meşrulaştıran bir araç haline gelecek. Ee, eğer din, teknoloji ve siyasette bu kadar geri plana düştüyse, o zaman o muazzam, o inanılmaz gücü nereden geliyor? Yazar cevabın kimlikte saklı olduğunu söylüyor. Yani din, biz ve onlar ayrımını yapmak için kullandığımız en güçlü, en keskin araç. Yazar bu durumu açıklamak için Freud'dan bir kavram ödünç alıyor, küçük farklılıkların narsizmi. Ne demek bu? Yani dışarıdan bakıldığında çok anlamsız, çok küçük görünen giyim tarzı, yeme içme kuralları gibi farklar gruplar arasında devasa duvarlar örebiliyor ve maalesef bu duvarlar çoğu zaman ölümcül sonuçlar doğurabiliyor. Bunun belki de en sarsıcı örneklerinden biri Japonya'da yaşandı. Batı'nın baskısıyla modernleşmek zorunda kalan Japon devleti ne yaptı biliyor musunuz? Geleneksel Shinto inancını aldı, imparatora körü körüne bir bağlılık aşılayan modern bir ideolojiye, yani devlet Şintoizmine dönüştürdü. Sonuç ne mi oldu? O dönemin en ileri teknolojisi olan savaş uçaklarıyla en kadim inanç birleşti ve ortaya kamikazeler çıktı. Yani insan formundaki güdümlü füzeler. Ve bu sadece tarihte kalmış bir örnek değil. Yazar, bu modelin bugün Rusya'dan Polonya'ya, İran'dan İsrail'e kadar pek çok ülkede tekrarlandığını iddia ediyor. Din, ulusal kimlikleri güçlendirmek, pekiştirmek için kullanılıyor. Yazarın deyişiyle, dinin en önemli modern görevi milliyetçiliğin hizmetkarı olmaktır. İşte bütün bunlar bizi yazarın işaret ettiği günümüzün en büyük paradoksuna, o büyük çıkmaza getiriyor. Bakın, bir yanda nükleer savaş tehdidi, iklim krizi, yapay zeka gibi hepimizi ilgilendiren, sınır tanımayan, yani küresel olan devasa sorunlarımız var. Diğer yanda ise en güçlü birleştirici aracımız olabilecek din, küresel işbirliği yaratmak yerine tam tersine ulusal kimlikleri keskinleştirerek bizi daha da bölmek için kullanılıyor. İşte bu belki de en kritik nokta. Bizi bir araya getirmesi gereken güç, ortak sorunlarımızı çözmemizin önündeki en büyük engele dönüşüyor. Ve bu sunumu yazarın da zihnimize bir çengel gibi takıp bıraktığı o büyük soruyla bitirelim. Sorunlarımız her geçen gün daha küresel hale gelirken kimliklerimiz neden bu kadar inatla yerel kalıyor? Bu iki dev gücün çarpışması yirmi birinci yüzyılın kaderini nasıl belirleyecek?